Herkese merhaba Football Manager tutkunları. Yeni bir taktik testleri videomuza hoş geldiniz. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölümde FM Arena sitesinde 4-2-4 Deformation taktiğini deneyeceğiz. Bu taktiği sizler önermiştiniz. Yorum kısmında bir öneri gelmişti. Biz de onun üzerine, öneri üzerine bu taktiği deneyelim dedik. Bu taktiği peki kimlerle denedik? Bu sefer biraz daha farklı takımlarla, her bölümde, her taktik testinde farklı takımlarla test edeceğiz. Birincisi Championship'ten Rotherham. Rotherham takımı sonuncu olarak gösteriliyor Championship'te. Dolayısıyla sonuncu olması beklenen bir takımda acaba nasıl bir başarı elde edebileceğiz? Nerelere kadar çıkabileceğiz? Bu taktik işe yarayacak mı? Onu göstereceğiz. İkincisi İspanya Ligi'nden Atletico Madrid. Atletico Madrid'i test etmek istedik. Şampiyon olabilecek mi Barcelona ve Real Madrid'in önünde veya Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı gelecek mi onu test edeceğiz. Üçüncüsü de Türkiye'den Beşiktaş. Beşiktaş da Atletico Madrid'e benzer bir kadere sahip. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadrosu daha iyi. Dolayısıyla Süper Lig'de şampiyon olabilecek miyiz Beşiktaş'ta ya da Avrupa'da bir şeyler yapabilecek miyiz? Bunu görmek istedik. Şimdi oyun ekranımıza geçelim ve bakalım neler oluyor. Taktiğimiz bu şekilde. Taktiği açıklama kısmına bıraktım. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. FM Arena sitesinden dediğim gibi. 4-2-4 Formation AM4 diye geçiyor taktiğin ismi. Biraz garip bir taktik. O yüzden denemek istedim ben de. İki tane forvet oyuncusu ama hafif sola kayık. Ofansif orta saha var ve sağ kanat oyuncusu yok. Burada ofansif orta sahaya daha fazla risk al, daha fazla dribbling yap ve geniş alanda oyna talimat verilmiş. Burada kanat bek hücum oynuyor bek oyuncuları ve bek oyuncuları biraz riskli oynuyor. Stoperlerimiz pasör stoper ve dribbling yapıyorlar ve müdahalelerde sert oluyorlar. Burada bir tane serbest defansif orta saha kullanılmış, bir tane de savaşçı orta saha kullanılmış. İki tane de yaratıcı forvet. Bunlarda herhangi bir ekstra talimat yok ve dengeli taktiği görüldüğü gibi dengeli. Topa sahip olurken sol kanadı kullanılacak, sağ bek desteğe gelecek. Böyle bir şey. Koşu yoluna pas, rakip savunmanın üstüne git ve pas şekli de kısa pas olarak görülüyor. Karşı pres, kontraya kalk ve topu hızlıca elden çıkar. Bir de elle kısa oyna var. Top rakipteyken de çok önde pres. Çok önde ve burada yani savunma hattı çok önde, önde pres olarak görünüyor. Rakip kaleciye de baskı var. Topa dal var ve daha sık önde savun var. Daha ne kadar önde savunulacak? Bu taktikte bakalım neler olacak. Sezon öncesi durumunu gösterecek olursak şöyle sezon öncesi bakışta Rotherham'la başlayacağız. Rotherham 201 oranla sonuncu olması bekleniyor. Leicester, Leeds, Southampton, bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Önce Rotherham'ı inceleyelim. Rotherham'da sezon sonuna geldik. Sezon sonunda lig kupa durumuna bakıyoruz. Evet, burada bir final var. Leeds United'la final oynanmış. Sanırım playoff'a kaldık. Playoff'a kalıp Leeds United'la finale kadar gelinmiş ama burada finalde kaybedilmiş. Emirates FA Cup'ta 3. turda elenilmiş. Karabao'da 4. turda. Burada bu kupalarda 1. turdan başlandığını hatırlatmak isterim. Dolayısıyla Emirates'te 2 tur, Karabao'da da 3 tur ilerlemişiz. Championship'te sıralamaya bakalım neler olmuş. Baktığımızda ah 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 ucu ucuna gitmiş. Ucu ucuna gitmiş aslında. Lider 99 puan, Norwich 96, Leeds 95, Rotherham'da 92 ile 4. sırada bitirmiş ligi. Golcüsü, yani gördüğünüz gibi özelliklerine baktığınızda zihinsel olarak iyi olabilir ama bitiricilik anlamında çok iyi olmasa da gol kralı olmuş 29 golle. Asist kralı da bizden çıkmış. Asist kralı da burada Bramal. Bramal da çok iyi bir profil değil gördüğünüz gibi. Zihinsel olarak feci bir profil ve sol bek oyuncusu ve oradan da bir asist kralı çıkarılmış, enteresan. Ortalama puanda da bu sol bek var yine. Pozisyon yaratma anlamında da yine sol bek. Sol bekin çok etkili olduğu bir taktik olduğunu görüyorsunuz. Ortalama bir sol bekle bile başarılı olunmuş. 20. olması beklenen takımı 4. yapmış. Hatta playoff'ta da final oynatılmış. Ucundan dönmüş Premier Lig'in. Şimdi oyuncu istatistiklerine bakalım. Burada az önce listeye giren sol bekin 3 gol 20 asist yaptığını görüyoruz. Çok çok iyi. Tyler Blackett 3 gol 6 asist. Gayet iyi bu da. Burada başka bakalım orta sahaların performansı 13 gol 8 asist ve 10 gol 11 asist. Burada 10 numara oynayan bu arkadaşlar muhtemelen. Forvetlere baktığımızda Jordan'ın 31 golü 2 asisti ve diğer forvetin Kelly'nin 18 gol 1 asisti. Diğer forvet biraz daha iyi performans gösterseydi belki de yukarılara çıkabilirdi. 13 gol 5 asist diğer santifor. Santiforlar paylaşmış aslında diğer iki santifor golleri. Cafu var burada yine orta sahada oynayan. 8 gol 7 asist. Daha fazla forma giyenler bunlar, 52 maç oynamış. Takım performansı bu şekilde. En fazla gol atan takım olmuşuz ligde. Kalesine en az şut çekilen de yokuz. En fazla şut çeken takımlarda 3. sıradayız. En fazla topa sahip olma, topa sahip olunan bir taktik değil. O yüzden yok burada. Ve pas oranında da yine yok. Çalım olayında 5. sıradayız. Ligde 4. bitirdik. Çalımda da 5. Burada gayet iyi. Başarılı topa müdahalede de 3. sırada. Topa müdahale kısmında da etkili olan bir taktik. Bol bol topa dal var çünkü. En az gol yiyen takımlarda 5. sıradayız. 63 gol yemişiz sezonda. Kalesinde de 12 maçta gol yememiş Rotherham. Buradan tekrar oyuncu istatistiklerine baktığımızda ligdeki oyuncu istatistiklerine Jordan'ın gol krallığı. Burada Kelly'nin de 17 golle 6. sırada yer aldığını görüyoruz. Asistlerde de Freddy Onyedinma var. Onyedinma'yı da sol kanatta daha çok kullanmışız sanırım. Onyedinma'nın da 11 asisti varmış. Cohen Bramall zaten 18 asistte zirvedeydi sol bekimiz. Şut çekme konusunda burada yine Jordan var. Maçın adamı olma konusunda herhangi bir oyuncumuz yok. Pas isabeti konusunda da herhangi bir oyuncumuz yok. Şut pasında burada yine Bramall var. Başarılı çalım kısmında bir oyuncumuz yok. Topa müdahalede de oyuncumuz yok. Kaleci de zaten herhangi bir şekilde burada sıralamaya girememişiz ama 12 maçta gol yemediği için Victor Johansson burada sıralamaya girmiş. Orta denemesi bakın sol bekte. Burada kat ettiği mesafe çok koşmuş burada. Lembikisa, değişik bir isim. Dexter Lembikisa, Jamaikalı oyuncu tabii ki. Yani Jamaikalıların koşularda ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Yüksek hızlı koşuda da burada bir İngiliz var. Lee Peltier. Bir de Hakim Odofin var. Bu ikisi de yüksek hızlı driplingde, yüksek hızlı sprintte öndeler. Genel olarak böyle. Son olarak en iyi 11'i seç dediğimizde de bu şekilde bir diziliş var. Burada 10 numarada genelde Kyron McGuckin, galiba böyle okunuyor bilmiyorum. Burada 10 numarada kullanılmış. Kelly ile Hagel da burada forvet olarak kullanılmış. Onlarla uyum yakalanmış. Sol tarafta da 17 numarayla Bramall'ın uyumu sağlanmış. Bu şekilde görülüyor taktik. Orta saha ikilisi de uyumlu. Cafu'yla Rodman ikisi birlikte oynamış daha çok. En iyi 11'imiz de bu şekilde. Şimdi Atletico Madrid'de nasıl performans göstermişiz? Atletico Madrid sezon sonuna gidelim. Atletico Madrid için sezon sonuna geldiğimizde şöyle hemen lig kupa görünümünden direkt sonuçları görelim. Atletico 103 puanla şampiyon olmuş. Bir beraberlik ve 3 mağlubiyet almış sadece. Bu mağlubiyetlerin ikisi deplasmanda, biri içeride. İçeride de bir maç berabere kalınıp bir maç mağlubiyet yaşanmış. Real Betis ve Almeria'ya, beklenmedik takımlara muhtemelen zorlu fikstürde yaşandı bu. Gerçekten açık ara şampiyonluk gelmiş Barcelona ve Real Madrid'in önünde. Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finalde Real Madrid'e elenilmiş. Şampiyonlar Ligi'nde de gayet başarılı bir sonuç. Burada Copa del Rey'de de ikincilik finalde kaybedilmiş. Burada kime kaybedilmiş finalde? Evet, Barcelona'ya kaybedilmiş. Süper Kupa Espana'da orada dörtlü bir yarı final oynanıyor önce. Yarı finalde sanırım, evet, yarı finalde Real Madrid'i uzatmalar sonucunda elemişiz. Sonrasında da Barcelona ile final oynayıp Barcelona'yı da 3-2 finalde yenmişiz. Buradan bir kupa geldi. Lig şampiyonluğu ve Süper Kupa gelmiş. Copa del Rey'de ikincilik ve Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, gayet iyi sonuçlar. Peki takım performansı nasıl olmuş bu süreçte? Önce La Liga'ya bakalım. La Liga'da gol kralı çıkartamamışız. Asist krallığında burada sol bek var yine gördüğünüz gibi. Sol bekin asist krallığına girdiğini, kafa soktuğunu görüyoruz. Ortalama puanda Griezmann var. Griezmann gayet iyi oynamış. Bir de Molina var. Molina da sağ bekimiz. Yaratılan pozisyonlarda yine Galan var. Gördüğünüz gibi sol bekin yine etkili olduğu bir taktik. Şöyle takımlara genel bakıştan en çok gol atan takımız, kalesine en az şut çekilen takımız, en fazla şut çeken takımız. Tabii ki takım kalitesi artınca daha fazla şeyler yaptık. Toplu oynama süresiyle alakalı bir şeyimiz yok. Yani yüzdelik olarak %50 bile oynamamışız. Topu rakibe vererek oynuyoruz. En yüksek pas isabetinde de yokuz gördüğünüz gibi. Çünkü daha dikine oynayan bir taktik. Başarılı çalım kısmında ama ikinci, rakip savunmanın üstüne git talimatı nedeniyle bu. Başarılı topa müdahalede hiç yok. Burada hakikaten hiç yok. Çünkü çok fazla savunma gereği duymamıştır. Rotherham'da öyle olmamıştır. Rotherham çünkü daha defansif oynaması gereken bir takım. Yani daha çok hücum edilen bir takım. Güçsüz olduğu için. En az gol yiyen takımda 23 golle Atletico Madrid olmuş. Kalesinde de 18 maçta gol yememiş kalecimiz. Bu şekilde oyuncu istatistiklerine de bakalım. Oyunculara da şöyle ligde genel bakalım. En fazla gol atanlarda burada Lemar var sadece. 15 gol atmış. Luis Suarez burada 22 gollü. Asistlere 3 kişi kafa sokmuş. Daha doğrusu 2 kişi. Lemar ve Galan. Bu ikisi yine kafa sokmuş. Lemar gayet iyi oynamış bu arada. En fazla şut çeken yine Lemar 100 şutla burada. Maçın adamında oyuncumuz yok. Şut pası konusunda yine Lemar kafayı sokmuş buraya. Yüksek pas isabetinde Oblak girmiş buraya. Kaleci tabii kısa pasla oynadığı için oralara girmesi çok normal. Burada topa müdahalede yokuz. Başarılı çalımda yine Javi Galan var. En az gol yiyen Oblak 23 gol yemiş. Ve 18 maçta Oblak gol yemediği için kalesinde o da burada birinci olmuş.
Burada bakıyorum kilit pas konusunda da Azpilicueta ile Galan girmiş buralara. Başka böyle dikine kilit paslarda yine Galan önde. Onun dışında akan oyunda orta girişiminde yine sağ bek ve sol bekimiz var. Bu şekilde istatistikler. Takımın kendi istatistiklerine bakalım. Kim kaç gol atmış. Burada Morata'nın 16 gol 12 asisti var. Griezmann'ın 16 gol 8 asisti. Goller biraz dağılmış. Memphis Depay 20 gol 7 asist. Yani çok fazla hücum oyuncusu olunca onlar oynatılmış farklı farklı oyuncular. Biz tabii ki simüle ediyoruz. Kesinlikle karışmıyoruz oynatma kısmına. Burada Rodrigo Riquelme diye bir oyuncu 12 gol 3 asist. Angel Correa 16 gol 2 asist. 19 gol 12 asist Lemar gayet iyi performans göstermiş. Sol beki gördüğünüz gibi 5 gol 19 asist. Sağ bek Azpilicueta 4 gol 12 asist. İlginç bir şekilde burada Samuel Lino var. Nerede oynatıldı acaba Samuel Lino? Ofansif orta sahada mı? 16 gol 7 asisti var çünkü. Burada Marcos Llorente, o da sağ bek veya orta saha oynatılmış olabilir. 4 gol 9 asist. Onun dışında defans oyuncularından böyle bir gol katkısı yok. Çağlar mesela hiç ilk 11'de başlamamış. 10 maça sonradan girmiş. Çağlar pek oynatılmamış. Son olarak en iyi 11'i seç dediğimizde böyle bir şey görünüyor. Morata, Memphis Depay, Griezmann sol tarafta, Lemar da 10 numarada. Koke, Llorente ikilisi orta sahada, Javi Galan bir uyum yakalanmamış burada. Çünkü çok değişmiştir bence. Burada Griezmann da zaman zaman forvette kullanılmıştır. Memphis solda. Azpilicueta, Gimenez, Reinildo, Oblak ve bu şekilde bir 11, en iyi 11'de böyle görünüyor. Şimdi Beşiktaş'ta neler yaptık? Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'la hemen Lig Kupa görünümüne gidiyoruz. Lig Kupa görünümünde 100 puanla şampiyonluk gelmiş. 81 en yakın rakibi Trabzonspor, açık ara şampiyonluk gelmiş. Konferans Ligi'nde 4. ön eleme turunda Bodo Glimt'e elenmiş Beşiktaş. Gerçekten başarısız. Zaten performanstan da görüyorsunuz %20 başarı. Berbat bir sezon. Burada Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyonluk gelmiş. Lig ve Kupa'da şampiyonluk gelmiş. Ama Konferans Ligi'nde o ön elemede elenince orada kötü bir performans verilmiş. Burada Semih'i görüyoruz, Avrupa maçlarında 4 golü varmış. Cenk Tosun genelde gol krallığında görülüyor. Şimdi bakalım Spor Toto Süper Lig'de nasıl sonuçlar alınmış, onlara bakalım. Takımlara genel baktığımızda Onuachu gol kralı olmuş. Cenk Tosun ve Aboubakar ikisi de gol krallığı yarışında. Şöyle hemen takımlara genel bakıştan takım istatistiklerine bakalım önce. 131 gol, 131 gol atılmış, rekor kırılmış. Burada kalesine en az şut çekilen takım olmuş Beşiktaş. En fazla şut çeken takım olmuş yine. Toplu oynamada 7. sırada, yine çok yükseklerde değil gördüğünüz gibi toplu oynama kısmında. Çalım kısmında 1. Topa müdahalede burada yokuz tabii ki, çok fazla yine hücum yemediğimiz için. Yenilen gollerde 37 ile 1. sırada en az gol yiyen takım ve 15 maçta da kalesini gole kapatmış Beşiktaş. Oyunculara da bir bakalım. Oyunculara baktığımızda burada Cenk Tosun'un 29, Aboubakar'ın da 25 golü var. İkisi de gol krallığına kafa sokmuş. Asiste de Masuaku 18, Chamberlain'de 14 asistli ikinci sırada. Rosier'in de 12 asisti var.
Chamberlain de iyi katkı vermiş açıkçası. En fazla şut çeken Onuachu ve Ercan Kara, sonrasında da Cenk ve Gedson geliyor. Maçın adamı ödülünde Cenk Tosun 7 kez burada ikinci olmuş. Onuachu her şeye kafa sokmuş. Gerçekten Onuachu iyi bir forvet, iyi bir santifor. Ona göre oyun kurarsanız gerçekten iyi oynarsınız. En fazla şut pası konusunda Masuaku var, Amir Hacı Ahmetoviç var. Pas isabetinde kalecimiz zirvede. Mert Günok zaten bu konuda zirvedir. Başarılı çalım kısmında bir oyuncumuz yok. Topa müdahalede de bir oyuncumuz yok yine. En az gol yiyen burada Sivasspor kalecisi 18 gol yemiş sadece. Tabii ki 13 maç oynamış. Bunun da etkisi var. Burada tüm maçları oynayan kaleciler arasında Mert Günok zirvede 37 golle. Kalesinde 15 maçta gol yemeyerek de zaten burada gösteriyor bunu. Burada baktığımızda duran toptan orta girişiminde duran topları genelde kullananlar var. Yüksek hızlı sprintte Rosier ve Masuaku sağ bek sol bek uçmuş. Gol beklentisinde tabii ki Cenk Tosun zirvede. Onun dışında bakıyorum ne var burada? Akan oyunda kilit pas Rosier Masuaku var yine. Rosier Masuaku şov yapmış adeta. Asist beklentisinde de ikisi var gördüğünüz gibi. Şimdi takımın istatistiklerine bakalım neler yapmışlar. Önce burada golcülere bakalım. Abubakar 29 gol 4 asist yapmış. Semih Kılıçsoy da 14 maç ilk 11'de oynamış. 12'de sonradan girmiş. 11 gol 2 asist gayet iyi. Cenk Tosun da 35 gol 8 asist ve Rebic de 16 gol 6 asist gayet iyi katkı. Emre Kaya 42 maç oynamış Emre Kaya. İnanılmaz, Emre Kaya'yı kullanmışlar 10 numarada galiba. 15 gol 13 asist gayet iyi. Chamberlain 16 gol 19 asist. Muhtemelen o da kanatta oynadı o zaman. O da çünkü 45 maça çıkmış. Burada Gedson'un 11 gol 10 asisti var. Diğer 45 maçta Hacı Ahmetoviç 5 gol 12 asist. Gayet iyi. Burada Amartey'den 1 gol 6 asist görüyorum. Masuaku'nun 4 gol 26 asisti var. Sol bek yine coşmuş. Sol bekleri coşturan taktik ama bu sefer sağ bek de coşmuş. 7 gol 15 asist. Beklerin ikisini de coşturan bir taktik aslında baktığınızda. Tabii ki riskleri barındırıyor. Hücuma çıkıyorlar çok fazla bekler. Defansta da açıklar veriyor bu taktik. Ama ona rağmen gol katkısı alıyorsunuz bol bol. Takımların da şampiyon olduğunu, yukarılara oynadığını görüyorsunuz hep. Defans oyuncularından Cole'nin 4 golü, Bailey'nin 2 golü var. Böyle bir katkı alınmış. Umut Meraş bile 1 gol 2 asist yapmış. İnanılmaz. Şöyle taktiğe geldiğimizde de en çok oynayan oyuncuları dizdiğimizde, en iyi 11'imizi dizdiğimizde Hacı Ahmetoviç, Gedson ikilisini görüyoruz burada. Amartey Bailey ikilisi, Rosier Masuaku, Chamberlain sol tarafta oynamış. Bakın Emre Kaya'nın Abubakar ve Rebic'le uyumuna bakın. Yani ikisi daha çok oynamış. Hatta Rebic yerine şöyle Cenk Tosun'u da atabiliriz. İkisi de oynamış. Çünkü Cenk Tosun'la paylaşmışlar Rebic süreyi. Cenk Tosun 33 maçta bunu başarmış. 35 gol atmış. İnanılmaz. Gerçekten. Emre Kaya'nın da oynatılması çok iyi olmuş diye düşünüyorum. Emre Kaya profili de böyle gelişmiş bir sezonda.
Bence siz de kariyerlerinizde Beşiktaş kariyeri yapacaksanız mutlaka oynatın kendisini. Çok iyi bir sezon geçirmiş zaten. Taktik gördüğünüz gibi çok iyi sonuçlar verdi. Sizin de taktik önerileriniz varsa bu taktiği de deneyelim derseniz açıklama kısmında ben bu taktiği bıraktım. Oradan farklı taktikleri inceleyebilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında da bana belirtebilirsiniz. Abi şu taktiği kullanalım, bu taktiği kullanalım gibisinden benimle paylaşırsanız ben de o taktikleri test etmeye başlarım, test etmeye çalışırım. Bir sonraki taktik bölümünde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.